Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi beş yılında altı yüz bin liraya ben olsaydım hangi otomobilleri alırdım videosunu yapacağız. Videoya başlamadan önce benim beş yüz bin abone hedefim var. Abone olmayan izleyenlerimiz abone olur ve videoya like atarsanız sevinirim. Bunun yanında bir de eğer daha farklı, daha mantıklı olduğunu düşündüğünüz otomobil modelleri varsa kavga etmeyelim. Aşağıya yorum olarak bırakınız lütfen. Şimdi lafı fazla uzatmadan videoya başlıyorum. altı yüz bin liraya ben olsaydım beni bir üst kulvara atlatacak, ne kadar az maliyetli olursa o kadar iyi mantığıyla alacağım otomobillere bakardım. Şimdi bu otomobilleri sıralayayım. Bu araçlardan bir tanesi iki bin on yedi model civarında Citroen C-Elysée veya bunun kuzeni Peugeot'un üç yüz bir modeli. Bu iki otomobil zaten dışarıdan baktığınız zaman da görürsünüz birbirinin aynı aslında. Aynı bantta üretilen, aynı platformda, aynı motor ve şanzımanlarla üretilen otomobiller. Bu aracın bir nokta altı litrelik dizel doksan iki beygirlik motoru var. Bu versiyonu bu paralara rahatlıkla satın alabiliyorsunuz. Kilometre çok yukarıda olmuyor. yüz bin üstü, yüz bin üstü oluyor fakat çok yukarılarda olmuyor. Bu iki modeli rahatlıkla satın alabilirsiniz. Bunun yanında Dacia'nın Sandero Stepway modelini satın alabiliyorsunuz. Bu araba daha çok bir nokta beş litrelik turbo dizel D C I motoruyla bilinir. Fakat bir de bu arabanın sıfır nokta dokuz litrelik T C yani turbo benzinli üç silindirli bir versiyonu var. Bu versiyon doksan beygir güç üretiyor ve iki bin on altı, on yedi, on sekiz modellerde rahatlıkla bu otomobili satın alabiliyorsunuz. Üçüncü seçenek iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında üretilen Dacia'nın Sandero modeli. Bunun tabi Stepway değil, sadece Sandero modeli. Bu modelin yalnız S C E versiyonunu alabiliyorsunuz. T C'ler turbo benzinli, S C'ler atmosferik benzinli. Yani üç silindirli, bir litre atmosferik ve yetmiş beş beygirlik bir versiyonu var bu arabanın. Bunu, e, rahatlıkla alıyorsunuz ve dört yaşında beş yaşında bir otomobil almış oluyorsunuz. Yine iki yüz bin kilometre altı olmak şartıyla bir nokta üç litrelik dizel motorlu, turbo dizel motorlu bir Egea satın alabiliyorsunuz. Bu Egea iki bin on altı model, yani ilk çıktığı yılların, e, Egea'ları oluyor veya bir dört atmosferik versiyonunu alabiliyorsunuz. bir dört atmosferikte de iki bin on sekiz on dokuz modelleri bulmanız pek mümkün. bir dördü ben on üç bin kilometre civarı oldu, e, epeydir biniyorum. Yeterli, yani performans yok, bir şey yok. E, yakıt tüketimi de bana göre yüksek ama yeni, marşa basınca çalışıyor, ihtiyacımı görüyor. Bu fiyatta beni masrafsız şekilde götürebilecek bir otomobil olduğu için, e, bir dördünü de tercih ve tavsiye ederim. Çünkü bir üçünü kilometreli almak zorunda kalıyorsunuz. Arada yüz bin kilometreden bazı durumlarda daha fazla bir fark oluşuyor arkadaşlar. Bir diğer otomobil otomatik isteyenler için yüz bin kilometre bandında Ford Fiesta iki bin on bir model dolaylarında bir nokta dört litrelik atmosferik motorlu dört ileri eski tip tork konvertörlü şanzımanlı bir Fiesta bu paralara rahatlıkla satın alabiliyorsunuz. Bir diğer araba ise Honda Civic'in F D altı modeli. Bu arabanın otomatiğini de bu paralara bulabilirsiniz. Birazcık kilometreli olur ama bulabilirsiniz arkadaşlar. iki yüz bin kilometre bandında rahatlıkla alınıyor. Bu araba masrafsız mı? Tabii ki değil. Şimdi hep şöyle söylendi ya bize, ya işte Civic'ler, Toyota Corolla'lar çok masrafsızdı. O zamanlar öyleydi. Fakat şimdi alacağınız bir on beş yaşında, on altı yaşında Civic tabii ki masraf açacaktır. Baktığımda Honda Civic'in işte Daha önce üretilen VTEC iki versiyonları da var. Temiz ama eski iki bin dört iki bin beş model alacağıma iki bin on model bir Civic alırım. İşte manuel olabilir, otomatiğini de bulabilirsiniz. Masraflarını karşılayabileceğiniz bir otomobil bu otomobil. Tabii ki eski bütün otomobiller kadar masraf açacaktır ama bu araba yerli üretim olduğu için ve çok da fazla satıldığı için zamanında parçalarını bulabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Piyasası da iyi olduğu için hızlı bir şekilde de satabiliyorsunuz. Yine yüz elli bin kilometrenin altında, yani o bantlarda yüz kırk beş yüz elli bantlarında Hyundai Accent Blue bir altı dizel otomatik bu paralara bulma ihtimaliniz birazcık zor ama alınabilir. yüz altmış bin kilometrede de olur mesela. Bu arabanın manuel versiyonu da var. Onu yüz bin kilometre bantlarında bu paralara denk getirebiliyorsunuz. yüz binin biraz üzerinde denk getirebiliyorsunuz. Bu arabada hani sedan çözümü için güzel bir araba. Çünkü güçlü bir motoru var. Çok frenleri o kadar iyi olmasa da motoru güçlü ve çok ciddi bir kronik problemi yok. Düzgün bakılmış olmak şartıyla. iki bin on dört model civarında Hyundai i yirmi alabiliyorsun. İşte bizim ikinci nesil olarak bildiğimiz, hepimizin daha çok sevdiği iki bin on dört iki bin on beş model i yirminin en sevileni nedir bu arabanın? Cam tavanlısı. Cam tavanlı bir i yirmiyi bu paraya satın alabiliyorsun ama motor bir nokta iki litrelik dört silindirli atmosferik benzinli motor oluyor ve şanzıman da manuel şanzıman oluyor. Hani manuel çok problem değilse cam tavanlı güzel, işte style donanım paketini daha çok bulursunuz piyasada. Style donanım paketi, sonradan işte navigasyon eklenebilir, bir şeyler yapılabilir. Bu otomobil rahatlıkla alınır, kullanılır diye düşünüyorum. iki bin on dörtte düşük bir model yılı değil. Mesela bu araba eğer çok boyuta ihtiyacınız yoksa bir dört Egea yerine böyle biraz daha şık görünen bir otomobil tercih edebilirsiniz. En güzel tarafı da masrafsız bir araba. Bir yakınıma yaklaşık otuz bin kilometre civarında aldırmıştım. Sonrasında herhalde yüz yüz elli bin kilometre civarında bindi. Bakım dışında da hiçbir şey yaptırmadı. Tabii sonraki alacak olan kişi buna bakım yaptıracaktır illaki. Yani onun harcamadığını diğeri harcayacaktır ama yerli üretim bir araba. Maliyetler çok yüksek değil. Motor yaygın. E, parça da bulunabiliyor. Bunlar ciddi manada avantajlı. yüz elli yüz seksen bin kilometre arasında bir beş dizel manuel bir Fluence alabiliyorsunuz. E, on altı bandı makyajlı bulabilirseniz çok daha iyi olur bu arabayı. Makyajda tabii bazı düzenlemeler, yenilikler, güncellemeler yapıldı bu otomobilde de. Boş paketini alırsınız. Öyle dolu bir araba alamazsınız. Makyajda donanımlar değişti. İşte Joy paketini alırsınız mesela bu arabanın ama bu arabada baktığınız zaman boyut olarak güzel, motor olarak çok sıhhatli. Otomatiğini aslında makyajsız versiyonunda bulabiliyorsunuz. Ama otomatik şanzımanın sadece kavrama problemi yok. Yazılımsal sıkıntılarla da uğraşma riskiniz var. O yüzden ben bu arabayı düşük kilometreli değil ise otomatik çok fazla tercih etmiyorum. O yüzden manuel versiyonunu bu listeye ekledim arkadaşlar. Bir diğer otomobil de Renault Clio dört. Yani bu listede belki de benim tercih edeceğim, en başlarda tercih edeceğim otomobillerden bir tanesi. İşte Egea, i yirmi, Clio dört. Bu Clio dördün çok farklı motor seçenekleri geldi. İşte bir iki turbosu geldi zamanında. bir beş dizel hep vardı. sıfır dokuz turbosu geldi. Farklı farklı motorlarla geldi. Bu motorlar arasında en sevilen bir beş dizeldi ama bir beş dizel sevildiği için, piyasası olduğu için birazcık Pahalı kalıyor. Bir yandan da station wagon versiyonu geldi. Buna alternatif bir motor seçeneği daha var. Bu da sıfır nokta dokuz litrelik, yine en başta da söylediğim T C motor. doksan beygirlik bir motor, turbolu bir motor. Bu arabanın ikon donanım paketli bir versiyonu var. İkon donanım pakette bu arabada özellikle makyajlı alırsanız ki bu parayı alabiliyorsunuz. iki bin on dokuz yirmi model. L E D farınız var, park sensörünüz var. Yanlış hatırlamıyorsam geri görüş kameranız var. Deri koltuğunuz var, anahtarsız giriş çalıştırmanız var. Ve bu motor çok ciddi kronik problemlere sahip bir motor değil. Olsa dahi iki bin yirmi model araba alıyorsunuz. Yani belki de bu listenin en güzel otomobillerinden, en mantıklı otomobillerinden bir tanesi. Manuel tabi dezavantajı bu. Otomatiği yok bu arabanın. Ama manuelde ben kesinlikle bu otomobili alırdım. Yani maksimum yüz bin kilometreye kadar, yüz binin üstünde bu paraları vermezdim. Yine alırdım ama bu paraları vermezdim. Alıp binebileceğiniz, turbolu olması da uzun yolda size avantaj sağlayacak bir otomobil. Bana göre bir üst e, kademeye atlamak için altı yüz bin liraya alınabilecek mantıklı otomobiller benim süzgecimden geçirdiğimde bunlar. Bu paralara tabii ki bir Audi de alabilirsin, bir Mercedes de alabilirsin, bir B M W de alabilirsin. Bu para bunların hepsine yetiyor. Fakat çok harcatacak otomobiller alırsın. O yüzden e, ben bunları tercih etmezdim. Gözüm, aklım şöyle olurdu benim. Derdim ki ya ben bunu alayım, benim işimi çözsün. Bir sene mi, iki sene mi? Ben o ara birikimimi yapayım, gideyim kendime daha yeni bir araba alayım ve onun harcatmadıklarıyla başka şeyler yapayım. Bir otomobile yani birkaç yılımı gömmenin hiçbir mantığının olmadığını düşünüyorum. Çünkü ekonomik olarak çoğumuz arşta değiliz. İşte ortalarda geziniyoruz. Biraz aşağılarda geziniyoruz. O yüzden bir otomobil alınca ben maliyetine direkt bakarım. Beni götürsün, benim işimi görsün, bana bir konfor sağlasın. İşte hayat alışkanlıklarımı değiştirsin, daha kaliteli hale getirsin. Bunlar da okeyim. Fakat yani çok masraf açıp da beni bezdirmesin. Buradaki mevzu sadece para vermek değil. Çünkü sanayiye gidip araba almak istediğiniz, yaptırmak istediğinizde sadece para vermiyorsunuz. Zaman da harcıyorsunuz. Usta arıyorsunuz. Günleriniz onunla geçiyor. Ailenizle zaman geçiremiyorsunuz. Ben bunlara biraz karşı bir adamım. Bir araba eskidiyse eskimiş olduğunu kabul etme taraftarı olan bir adamım. İkinci elinde çok pahalı olduğu bir döneme devam ediyoruz. O yüzden daha az masraflı otomobiller daha avantajlıymış gibi geliyor. Bundan dolayı da bu listeyi yaptım. Şöyle baktığım zaman da gerçekten benim burada herhalde ilk tercih edeceğim arabalardan bir tanesi Egea olurdu. Bir tanesi de Renault Clio'nun sıfır dokuz T C'si. Diğerleri tercih edilmez demiyorum. Hepsi benim tercihim bu listenin tamamı. Ama ilk başta listenin ilk sıralarına yüksek ihtimalle bu otomobilleri koyardım. Çünkü bana göre yeni her zaman yenidir. Yeni hepsinden avantajlıdır. Yeni olsun bizim olsun diyelim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Keyif almışsınızdır. Tekrar söylüyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.